Yeni bir videodan herkese selamlar. Sesimin kusuruna bakmayın, birazcık hasta gibiyim. Şimdi bugün artık şu yağlayıcıyı monte edeyim diyorum. Buraya yerleştireceğim. Artık yer olarak buna karar verdim. Az önce biraz motoru sildim. Şimdi bu bezi de böyle buraya koyup şimdilik idare edeceğim. Bunun üzerine yağlayıcıyı koyacağım. Bir sızdırma falan oluyor mu diye bakacağım. Eğer bir sorun olmazsa bu şekilde devam edeceğiz. Sorun olursa ona yeni bir hazne oluşturmayı deneyeceğim. Çünkü bazen birazdan fazla yağlama yapıyor. Bu hoş olmuyor. Önlem almak lazım. Buraları batırsın istemiyorum. Sürekli temizlemek zorunda kalmayayım. Şimdilik durum bu. Bakalım. Bir başlayalım. Bu sefer GoPro aparatımı bulamadım. O yüzden böyle elimde tutabildiğim kadar çekeceğim. Artık ne çıkarsa bakalım, birlikte izleyeceğiz. Mantık şu. Scottoiler'ı buraya bağlamak. Burada, yani hazneyi burada bırakacağım. Bunu akünün kutup başlarına götüreceğim. Sonra buradan bir tane hortumla damlatacağı yerden buradan böyle getireceğim. Sonra buradan böyle uzatacağım ve buradan zincirin içine onu düşüreceğim. Yani şuraya falan vereceğim büyük ihtimalle. Böylece yağlama yapmaya başlayacak. Eski hortum şu kadarcıktı. Ben çok kısa bağlamıştım onu MT'de. İşte bu en son şu şekilde duracak ve şeye doğru şuradan şöyle ulaştıracağım. Ağızlığı falan burada. Yapıştırma aparatları burada. Bunlar artık şey olmuş, ölmüş ama onları çift taraflı bantla kuvvetlendireceğim. Şu da hazneye giren zımbırtı. Bu şekilde ayarlayacağız. Şöyle bir aparatı var. Buradan akıtmalı ama yani çok hijyenik bir çalışma olmuyor. Şişeden sıktırıp bunun içine doldurmaya çalışıyorsunuz. Ben normalde yolda yanıma bir tane şırınga alıp şırıngayla dolduruyorum. O çok daha temiz oluyor açıkçası. Ama şimdilik bu şekilde eski usul doldurmaya devam. Şimdi küçük provalarla devam ediyorum. Şunun işte bak böyle şey yapınca falan burada küçük esnemeler oluyor ve şuradan kaçırmaya başlıyor. Aslında bu aradaki parçadan alıp buraya aktarması lazım. Bunun yerine daha güzel bir hazne hortum bağlantısı yapılabilirmiş diye düşünüyorum. Yani tam bu güzel de ve hareket olmadığı sürece yağlama yapmıyor. Sonra da buradan kademesini ayarlayabiliyorsunuz. 15 kademe ayarı var. Ama mesela bak böyle hafif gerdirdiğimde küçük açılmalar oluyor. İşte bunlar hoş değil. O yüzden şöyle olabildiğince yukarıda tutup şunu da şöyle sabit kalacak şekilde ve aynı seviyede kalacak şekilde şuradan şöyle sabitlemem lazım. Bakalım.
Sonra bu hortumu buradan böyle gezdireceğim. Zincire gidecek o. Zincire gidecek. Akü bağlantısı kolay. Onu da böyle alacağız bir şekilde. Buradan getirip buraya bırakacağız. Bu kolay kısmı da işte şu beni üzmesin diye uğraşıyorum. Buralar yağ içerisinde kalsın istemem. Şu arka taraf daha güvende gibi. Yine yağlama yapacağınız zaman, dolduracağınız zaman bunu çıkartıyorsun. Şu ağzından dolduruyorsun. Ben şu an yarıya kadar doldurmuşum. Bu bayağı götürür beni. İşte şu altı da birazcık şey olsa, güven verse çok mutlu olacağım. Bunları söyleyeyim ben bu firmaya ya. Bunu şey yapsınlar. Dikkat etsinler birazcık daha. Sırf bu yüzden birazcık fazla kaçırdığı için bu markadan vazgeçenler var. Belki de dikkat edilirse daha güzeli üretilebilir diye düşünüyorum. Çok uzun yıllardır bu ürünü üretiyorlar. Hadi biz devam edelim birazcık daha. Telefonu tutacak, kamerayı tutacak yerim yok. O yüzden böyle arada çekiyorum, arada geri bırakıyorum. Sistemi yukarıdan getirdik. Şuraya sabitledim. Şimdi bir tane de şu alta sabitleyeceğim ve uzatmasını vereceğim. Son olarak şimdi bunu buraya bıraktım. Tesisat böyle geliyor. Şunu biraz daha sıkacağım. Şurada da bir yerde sıktım bunu. İçeriden geliyor ve burada birazcık bunu bezledik. İnşallah altına kaçırmayacak. Şimdi akü bağlantısını yapacağım. Şunu şuradan geçireceğim şöyle güzelce. Bu burada duracak. Fazlalığını toplayacağız ve aküye bağlayacağız. Evet, akü bağlantısını da böylece gerçekleştirdik. Şunu aslında birazcık daha şunları kenarlara çekeyim böyle. Güzel durmadı, ayak altında durmasına. Bu akü de kötü bir aküymüş. Bunu da uygun bir zamanda değişmek lazım aslında. Şimdi şunları biraz sıkıştıralım şuralara. Şöylece bir kelepçe atalım onlara hatta.
Ortalıkta gezmesinler. Gel oğlum işte ya. Heh. Sen niye bu gruba dahil olmadın? Bir parçası dışarıda kaldı değil mi? Artık uğraşamayacağım. Şöyle kıtlatalım. Şöyle içeriye verelim bunu da. Kablolarımız da burada. Şimdi bir deneyelim. Önce marşa basalım. Bakalım. Evet, bu çalıştım demek. Şimdi 2'de bir tane yandıysa ikinci ayarda 15'te 2. Bunu böyle artırıyorsun. 3, 4, 5. Sonra 2 defa yandı. Yani 2'nin 1'i, 2'nin 2'si, 2'nin 3'ü diye devam ediyor. Ama şuna da basınca sistemi çalıştır deyip otomatik olarak yağlamaya başlaması lazım. Bilmiyorum, bakalım başlayacak mı? Şuradan ilk damlanın gelmesini bekliyoruz. Sanırım bir de motorun çalışıyor olması mı lazım? Geldi mi ilk damla? Geliyor sanki. İnşallah doğru açı yakalamışızdır. Motoru çalıştırdık. Şimdi evet. Şimdi ilk damla geldi. Motoru çalıştırınca o da çalışmaya başladı. Bu maksimum ayarı, hani hızlı bir şekilde yağlamaya başla diyorsun. O da yağlayacak bakalım. Akıyor zaten. Bayağı yolu var. Yani belki de tüpteki şeyin hepsi, yağın hepsi hortuma gelmesi lazım. Uzun bir yolculuk oldu onun için. Daha yakında bir yer bulamadım aslında. Şuralara falan yapabilseydim. Şurada fena durmazdı ya, şunun arkasında. Bir böyle kullanayım. Zaten memnun kalmazsam oradan onu alacağım.
Evet, sistem çalışmaya başladı. Olmasını istediğimiz şey bu. Oradan da zincire damlayacak. Tabii bunun devam etmemesi için bir yerden sonra durdurmam gerekiyor. Şu an seri yağlama modundayız. O durduğunda bu hareketinde durması gerekecek. Güzel bir tesisat oldu bence. Benim işimi görecek diye düşünüyorum. Son yolculuğu artık bunlar da sağlam oldu. Şu parçaları kaybetmemem iyi olmuş. Tekrar onları yapıştırdık. Yağlama modunu bıraktıracağım şimdi. Ve ilk damla düştü. Bu kadar macera yeter. Şimdi bakın, artık yağ hareket etmiyor. Çünkü onu vakumlamıyor daha fazla. Güzel oldu, güzel. Böyle dikey tutunca bir süre daha iyi pompalama yaptı. Şimdi şuna basıp geriye doğru yandığında kapatmış demektir. Tekrar açıyorum. Yağlama sıklığı bakın 1, 2, 3 yandı. Yani 3 çarpı en üst seviyeden 15. Onu düşürüyorum, düşürüyorum. 2, 4. Bunları geçelim. Tamam. Şimdi 1'in 3'ünde kalabilir. Birazcık bu şekilde yağlarız. Alet çantasında yerleştiriyorum ve bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Scottoiler X System otomatik zincir yağlama sisteminin montajını yapmış bulunuyoruz. Güle güle kullanalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.